Programlı düzenli ders çalışmak her öğrencinin hayali. Hatta her yeni ders döneminin başında çoğu öğrenci kendisine tekrar tekrar bu dönem düzenli olacağım, derslerime günü gününe çalışacağım, konuları sürekli tekrar edeceğim şeklinde sözler verir. Fakat saatler, günler, haftalar ve aylar birbirini kovalar. Bu söz unutulur ve makus kader gerçekleşir. Öğrencimizin kafasında yarın sınav var ve benim çalışmam gereken bir dünya konu var sözleri çınlamaya başlar. Geçen zamana üzülmek ve pişmanlıklar artık fayda vermez. Yaşanılan stres ve pişmanlık da cabası. Ayrıca eğer çalıştığımız sınav üniversite sınavı gibi senede bir kere yapılan ya da buna benzer tekrarı olmayan bir sınav ise işte o zaman kabus içinde kabus yaşanmaya başlanır. Ötelemek, ertelemek, yani bugünün işini yarına bırakmak hepimizin içinden çıkamadığı bir girdap. Öğrencilik hayatımızda peşimizi bırakmayan bu durum daha sonra iş hayatında olsun, ev hayatında olsun hep bizim yanımızda kalır ve bir hastalığa dönüşür. Bu hastalığın bir adı var. Erteleme hastalığı. Yani procrastination. Peki bu durumdan nasıl kurtulacağız? Notlarımızı yükseltmek, başarılı olamak, ödevlerimizi zamanında bitirmek, sınava hazır olmak, işlerimizi zamanında bitirmek için ne yapmalıyız? Bunu çözmek için çok uzağa gitmedim. Uzun yıllardır öğretmenim ve çok fazla öğrencim oldu. Başarılı ve işlerini zamanında bitiren, hayallerine ulaşan öğrencilerimi gözlemledim. Hedeflerine ulaşmak için ne yaptıklarını not aldım ve bu öğrencilerimin ortak özelliklerinin ne olduğunu bulmaya çalıştım. Bu öğrencilerimin ortak özellikleri şunlar. bir. Hayallerinin olması. iki. Öncelik sırası yapmaları. üç. Öncelik sırasına göre kısa ve uzun vadeli program yapmaları ve programları belirledikleri sürede bitirmeleri. İkinci maddeden başlayalım. Nasıl öncelik sırası yapacağız? İlk cevaplamamız gereken soru şu. Sizin hayatınızdaki en önemli göreviniz nedir? Çok iddialı bir soru fakat ve bence bunun en güzel cevabı aile olmalıdır. Yani ailenize ve sevdiklerinize karşı sahip olduğunuz sorumluluklarınızdır. Bu sorumluluklarınızı yerine getiriyorsanız ve ailenizde bir sıkıntı yoksa o zaman geri kalan işlerinizi nasıl öncelik sırasına göre sıralayacağınızı anlamak için örnek öğrencimiz Emir'i inceleyelim. Emir çok başarılı bir öğrenci. Türkiye'nin en iyi liselerinden birinde okuyor. Bu liseye girmek için ortaokulda düzenli ve programlı çalışmış. Halen de bu düzenli programlı çalışmasını sürdürüyor. Hayallerine çok yakın bir zamanda ulaşmış ve dünyanın en iyi üniversitelerinden birine girmiş. Okul ortalaması doksan üzerinde ve bu da yetmezmiş gibi hazırlandığı tüm sınavlardan en yüksek puanı almış. Emir'in yazılı olmayan bir öncelik sırası var hayatında. bir. Ailesi. iki. Dersleri. üç. Spor hayatı. dört. Sosyal hayat. Yapacağı tüm işleri bu öncelik sırasına göre bitiriyor. Elbette bu öncelik sırasının alt başlıkları da var. Ama temel düzen bu şekilde. Bu sayede Emir günlük, haftalık ve aylık programını buna uyarak hazırlıyor. Kendisine belirlediği bu öncelik sırasında bir aksilik yaşamadığı sürece yüksek oranla uyuyor. Elbette Emir bir robot değil. Hayatında düşüşler ve yükselişler var. Bazen yoldan çıktığı ya da yan yollara saptığı zamanlar dahi oluyor. Ama bunlar çok kısa süreli kaçamaklar. Hızlı bir şekilde yoluna dönüp tam bir kararlılıkla ilerlemeye devam ediyor. İşlerini bu sayede ertelemiyor ve ötelemiyor. Emir'e ve başarısının sırrına tekrar döneceğiz. Gel gelelim üçüncü maddemize ve başarının asıl anahtarı olan programlı bir çalışmanın nasıl yapılacağına.
Öncelik sırasının temel düzenini sizlere vermiştim. Günlük işlerinizi planlarken bu öncelik sırası size yol gösterecek ve kaybolmanızı engelleyecektir. Masa başına oturduğunuzda ya da hafta başında yapacaklarınızı programlarken öncelik sırasına göre yapacağınız bir liste sizi yönlendirecektir. Saati saatine, hatta dakikası dakikasına yapılan programlara inanmıyorum. Bu tür programlara uymak çok zor. Aynı zamanda uyulmadığı durumlarda sizlerde başarısızlık hissi uyandırır ve sizi ister istemez bir umutsuzluğa yönlendirir. Hedeflerinize doğru ilerlerken en büyük motivasyon kaynağınız elde edeceğiniz küçük zaferler olacak. O yüzden oluşturacağınız bir yazılı liste ve bitirdiğiniz işlerin üstünü çizmek listeye baktıkça sizi mutlu edecek ve nasıl bir ilerleme kaydettiğinizi size gösterecek. Hazırlayacağınız bu listenin kesinlikle bir tamamlanma süresi olmalı ve bu sürede ne yapıp ne edip bu listeyi tamamlamalısınız. Gerekirse uykusuz kalın, gerekirse özel hayatınızdan feragat edin ama bitirin. Öncelik sırasının anlamı zaten burada yatıyor. En büyük önceliğiniz öncelik sıranıza göre listenizi tamamlamak. Başarılı öğrencimiz Emir'e tekrar geri dönelim. Emir yorucu bir okul gününü bitirdikten sonra evine döndü. Günlerden pazartesi. Motive olmanın en zor olduğu günlerden birisi. Fakat Emir ne yapacağını biliyor. Pazar günü hazırladığı haftalık yapılacaklar listesini çıkarıyor ve çalışmaya başlıyor. Haftalık listeye göz atalım. Emir'in kendi kodlama sistemi var. Motivasyon açısından ve ilerlemesini görmek açısından önemli. Burada da bir öncelik sırası var elbet. Ve kodlama sistemi bu öncelik sırasına göre hazırlanmış. Emir'in öncelik sırası: Aile A, okul sınav O S, okul O, üniversiteye hazırlık sınavı U S H, gelişim G, dinlenme ve şarj olma ve spor şarj, keyifli zaman arkadaş çevresi ve sosyal hayat off. Emir'in bu öncelik listesi, bu haftaki listesi şu şekilde. O S. Bu perşembe matematik sınavı var. O yüzden sınava kadar bitirmem gereken konular ve sorular. İkinci dereceden denklemler, ikinci dereceden fonksiyonlar, konu tekrarı, ardından soru çözümü. O. Fizik, itme momentum ve iş güç enerji konuları tekrarlanacak ve soru çözülecek. O. Kimya, mol kavramı tekrar edilecek ve soru çözülecek. O. Okuduğum kitabın yarısı bitmişti. Diğer yarısı bu hafta sonuna kadar bitecek. O. Edebiyat dersinden iki hafta sonrasına verilen kompozisyon ödevi. Ü S H. Bu hafta okulda kursta işlenen konuların tekrarı. Ü S H. Matematik T Y T iki deneme. Ü S H. Türkçe T Y T iki deneme. Ü S H. Okulda bu hafta işlenen fizik itme momentum konusundan elindeki kaynaklarda bulunan tüm soruların çözümü. Ü S H. Okulda bu hafta işlenen kimya mol kavramı konusunda elindeki kaynaklarda bulunan tüm sorular bitecek. G. Blog sayfama yeni yazılar yazılacak. Şarj. dört gün spora gidilecek. Off. Cumartesi akşamı arkadaşımın doğum günü var. Pazartesi günü olduğundan ve yorgun olmasına rağmen perşembe günü bir sınavı olduğu için sınava hazırlık amaçlı olarak öncelik sırasının üst sırasından başlıyor ve matematik sınavının çalışmasını bitiriyor. O gün verilen bir ödev olmadığı için listesine ekleme yapmıyor. Eğer ödevi olsaydı ödevin teslim tarihine göre üst sıralarda yerini alacaktı. Sınav çalışması molaları ile beraber hemen hemen üç buçuk saatini alıyor. Saat on sekiz gibi başladığı çalışma yirmi bir otuz gibi bitiyor. Sınava hazır olmadığını hissettiği için listeden bu maddeyi silmiyor. Fakat bir şeyler yapacak hala gücü olduğu için listeden aşağıya doğru iniyor. Ve daha fazla sayısal çalışma kaldıramayacağı için okuması gereken kitaptan elli sayfa okuyup günü blok yazısına ekleme yaparak tamamlıyor. Emir'in nasıl çalıştığını inceledik. Yazılı bir listenin gözümüzün önünde olmasının motivasyon ve verimli çalışma açısından önemini anladık. Bu listeleme ve kodlama yönteminin kendinize göre uyarlayabilir ve kendinize aylık, haftalık ve günlük listeler oluşturabilirsiniz. Saatli programların çok verimli olmadığını söyledik. Ama listenizi bitirmek için elbette belirli bir çalışma süresi belirlemelisiniz. Ve listenizi belirlediğiniz sürede bitirmek için elinizden gelenin fazlasını yapmalısınız. Sizlerden fikirlerinizi ve sorularınızı bekliyorum. Aklınıza takılanları eklemek ve istediklerinizi lütfen bana yazın. Başarılar sizinle olsun.